Evet millet, şu an ekran okuyucu ile erişilebilir YouTube kanalında farklı bir kayıtla bulunuyoruz.
Sistem başlığı. İzi, YouTube, kilit açık. YouTube. Sonraki, Ekim TikTok 2024'ün en komik 3 parodi 2 seriden mi seçildi. Yorum ekleyin. Ana sayfa düğme.
YouTube'da premium'a özel denetimler. Bunlar
Video oynat. Simge yayın altyazı düğme. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçenekler.
Bottom slate. Sürükleme tutamacı düğme. Diğer düğme. Bottom slate.
Diğer.
Videoyu dön. Ambiyans modu. Sabit. Uyku modu. Premium'a özel denetimler düğme.
Premium'a özel denetim düğmesinden açılıp kapatılır. Öncelikle bu.
YouTube. Diğer seçenekler düğme. Denet. Önceki video düğme.
Peki premium'a özel denetimler aslında ne işe yarar?
60 saat video alt son geçen 1 saat tayıp tam ekrana geç el yap yorumlar 40 yorum ek 2000 kanala git düğme işlem menüsü düğme AliExpress parça ana sayfa düğme video simge yayın alt diğer seçenekler düğme bottom slate sürükleme tutamaç diğer düğme bottom slate am sabit uyku premium vr premium YouTube diğer seçenekler düğme.
Şu an premium'a özel denetim panelini açmış bulunuyoruz. İlerleyelim.
Denetimleri gizli önce alt videoyu alt son geçen 1 saat tayın bari tam ek 56 premium'a sürükleme tutamacı düğme.
Premium'a özel denetimler başlığı burada.
Premium'a özel denetimler. Sürükleme tutamacı düğme. Kapat düğme. 2023 yılında yayın komik düğme. Eğlence parodi yayın. Önceki video düğme. Alt oynat düğme.
Burada <clears throat> klasik düğmeler gibi bunlar diğer sürümde de var. Bundan sonrası.
60 sonraki diğer 968 son 60 oynat düğme. Alt son diğer oynatma listesine kaydet düğme. Hız düğme.
Heh.
Oynatma listesine kaydet düğme.
Bundan sonra
Hız düğme.
Oynatma hızı var.
Kalite düğme.
Kalite var.
Sabit ses açık düğme.
Sabit ses, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bununla ilgili ben ChatGPT'den yardım alırım, o ayrı.
Sabit ses açık düğme.
Evet. Google Gemini'de kullanıyorum da. Ben bunların ikisinden birinde yardım alırım tabii. O ayrı.
56 dakika 4 sabit ses açık düğme.
Video dosyası bize ait olmadığı için üzerinde duramıyorum.
Premium'a özel denetimler bunlardır. Kısa yoldan video kalitesi, oynatma hızı ve
Kalite düğme.
ek ileri geri sarma, sonraki duraklat oynat butonları fazladan gelir. Böyle.
Hız düğme. Oynatma listesine kaydet düğme.
Hız düğmesi var. Kalite düğmesi var. Sabit ses düğmesi var. Premium'a özel denetimlerde bunlar var. Pardon, bir de ben burada ek bir bilgi olarak şöyle bir şey belirteyim.
Sonraki, diğer seçenekler düğme. YouTube. 21 dakika 29 erişilebilirlik düğme. YouTube. Oynatma listeleri. Ana sayfa küçük küçük video küçük yayınla düğme. Bildirimler 4 5 ara düğme. Ayarlar düğme. Ayarlar.
Ayarlar. Bu premium yine premium kullanıcılara özeldir.
10 gizlilik. 11 bağlı 12 13 video ve 14 kalite.
Kalite.
Kalite. Yukarı git düğme.
Kalite bu standart ayarlarda da var da o ayrı. Başka bir detaya ineceğiz.
Kalite. 1 tercih ettiğiniz kaliteyi 2 mobil alar 3 seçili değil otomatik. Öneri 4 seçili değil daha yüksek görüntü 5 seçili veri tasarrufu daha düşük görüntü kalitesi.
Ben videoların çabuk açılmaları açısından veri tasarrufunu kullanıyorum. Gerek mobilde gerek kablosuzda.
6 kablosuz ağlarda video kalitesi. 7 seçili değil, 9 seçili değil veri tasarrufu daha düşük görüntü kalitesi. Seçili.
Seçili değilmiş. Ben yine de seçeyim.
10 ses kalitesi.
Heh. Premium'a özel bir denetim daha bundan sonra. Ben şu konuşma
Konuşma hızı 54.
Nedir bu?
10 ses kalitesi. 10 ses kalitesi. 10 ses kalitesi.
Ses kalitesi. Premium'a özeldir yine bu. 256 bit bölü 256 KB bölü saniyede bir yüksek ses kalitesi diye bir şey varmış. Videolar için. Ki bu YouTube Müzik Premium için önceden vardı. Şimdi de videolara gelmiş. Biz neyi kullanıyoruz burada?
11 seçili değil otomatik. Önerilen, bağlantınıza göre en iyi dinleme deneyiminiz 59. Varsayılan. 12 seçili daha yüksek ses kalitesi YouTube Premium ile bazı videolarda kullanılabilir. Daha fazla veri kullanır.
Ne diyor bu?
Konuşma hızı 54. 12 seçili daha yüksek ses kalitesi YouTube Premium ile bazı videolarda kullanılabilir. Daha fazla veri kullanır.
Vesaire. Vesaire vesaire.
59. Varsayılan.
Ben burada veri tasarrufu ayarlarında bile ses olarak en yüksek ses kalitesini kullanıyorum. Ben bunu böyle istiyorum tabi. YouTube Premium'da kullandığım için tabi normaldir bu.
13 seçili değil normal daha az veri kullanır.
Normal, otomatik ve yüksek var. Söylediğim o 256 KB bölü saniye. İşte öyle bir olay. Öyle bir olay YouTube video bölümüne gelmiş. Daha sonra işte indirmelerde ses kalitesini seçemiyoruz. Ben görmedim. İndirmelerde yüksek kalite seçebiliyoruz. Ben kullanıyorum ara sıra. Bazen gerekiyor. Bazen de düşük kalite kullanmam gerekiyor. Özellikle toplu videolar indirdiğimde ki bazı podcastleri de indirdiğim oluyor. Orada düşük kalite kullanıyorum. Bunlar birden fazla bölüm olsalar dahi fazla yer kaplamasınlar diye. Neyse.
Sistem YouTube Easy Voice Recorder Pro Easy Voice Duraklat. Tamam.
Evet millet. Bu konumuzda YouTube Premium, özellikle YouTube Premium kullanıcısı olarak Premium özel denetimler ve daha başka bilgiler. Bu ses kaydımız onun üzerindeydi. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir kayıt olmuştur. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın. Fikir ve soruları yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
Durakla tamam.